Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle öğleden sonra güzel bir şu bardaklarda, şu plastik bardaklarda bir kek yapacağım. Bu kekim için de hemen şöyle başlayalım. 3 adet yumurtam var. Yumurtalarımı kırıyorum. Şu şekilde. Evet, şöyle yumurtalarımı kırdım. Şöyle bir bardak toz şeker koydum. Bunu güzelce beyazlayana kadar bir güzel çırpacağım. Evet, şimdi yumurtalarım beyazları beyazladı. Bir su bardağı dolusu yoğurt koydum. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ koyalım. Tekrardan karıştıralım bunu. Evet, şimdi şöyle yapıyorum. Böyle bir paket kakaom var. Kakaomu boşalttım. Unumun üstüne 1,5 su bardağı unum vardı. Bir tane vanilyam var. Bir pakette kabartma tozum var. Bizimkiler içeride coştu. Şimdi şöyle güzelce bunları bir güzel karıştıracağım. Kuruları. Ununuzu eleyin arkadaşlar. Ben şimdi acelem var. Çok unumu elemedim. Yani unumu eledim ama kakaomu falan elemedim. Şimdi hemen bunu şöyle sıvı harcımın içine boşaltıyorum. Böyle içi dolgulu bir kek olacak. Bardakta yapacağım. Güzel oluyor. Bardakta yapın, fincanda yapın, ne de istiyorsanız yapın. Ben bardakta yapıyorum şimdi. Şimdi şöyle bir güzel bunu çırpacağım. Evet, şimdi şöyle keklerimiz oldu bakın. Şöyle bu bardaklara yağlamıyorum da. Tam doldurmayın. Şu şekilde. Şöyle paylaştıracağım. Çok doldurmadan tekrardan şu şekilde canlar şöyle kekimizi paylaştırıyorum. Dediğim gibi fincanla da yapabilirsiniz. Ama ben bunun içini birazcık oyacağım. Güzel bir harç yapacağım içine. Krema yapacağım canlar. Şöyle doldurayım ben bunları. Evet. Şimdi şöyle bardaklarımı sallıyorum. Şöyle düzlensin diye şu şekilde. Çok fazla da doldurmadan kabarırlar zaten. Kabardığı kadar.
Evet. Şimdi fırınımı ısıttım. Şimdi keklerim fırına gidiyor. Fırında ne kadar ayarlarında, sizin fırınınız nasıldır bilmiyorum ama benim fırınımda galiba bir yarım saatte pişer. Yarım saat pişsin, ondan sonra dinlensin. Ben de bu arada kremasını yapacağım. Evet, keklerim pişerken ben de hemen muhallebimi yapacağım. Muhallebim için şöyle bir bardak şekerim var. Şöyle 2 bardak süt koydum. Şuradan şöyle 1,5 yemek kaşığı nişasta koydum. 1,5 yemek kaşığı da un koydum canlar. Şimdi bunu güzel karıştıracağım. Evet, şimdi şöyle az yapıyorum biliyorsunuz. Hemen içine girecek çünkü bu. Ben şimdi hemen şöyle güzelce karıştırdım. Ocağıma alacağım. Şöyle koyulaşana kadar hiç bırakmadan karıştıracağım canlar. Koyulaştıktan sonra vanilyayı ilave edip kapatacağım. Evet, şimdi hemen muhallebimiz oldu. Muhallebime de bir adet vanilyayı döktüm. Boşalttım yani. Döktüm derken acele ediyorum canlar. Şimdi hemen bunu başka bir kaba alacağım. Soğumaya bırakacağım. Çünkü soğutacağım ki krem şanti ekleyeceğim ben buna. Hemencik şöyle güzelce kremamızı bir kaba alalım. Üstünü kapatalım. Kabuk bağlamasın. Ara ara da ben bunu karıştıracağım. Bu arada mutfağım toplanacak burası canlar. Öğlen yemeği sonrası yapıyorum bunu. Şöyle bir bakın, çok güzel oldu. Akışkan. Koyuluğu falan gayet güzel. Hemen ben bir buzdolabı poşetiyle şöyle üzerini kapatacağım. Bu şekilde soğumaya bırakacağım bunu. Keklerim de pişiyor. Bu soğurken, kekim de pişerken ben de mutfağımı toplayayım. Evet. Şimdi şöyle şuradan başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle canlar bakın. Hiç yağlamadım. Hiçbir şey de yapmadım. Gayet güzel pişti. Çıkıyorlar böyle. Bir an önce tepsiden çıkarayım ki soğusunlar şu şekilde. Evet, şöyle bir sallıyorum, hemen çıkıyor. Görüyorsunuz.
Evet canlar, şimdi keklerimiz şöyle pişti bakın. Şimdi soğumaya bırakacağım birazcık bunları. Soğuduktan sonra şöyle ortalarından bir oyacağım. İçini de dolduracağım. Bunlar şimdi çok sıcak ama gayet güzel bir şekilde bakın. Pufur pufur. Hiçbir sıkıntı olmadan kekinizi böyle de yiyebilirsiniz. Gerçekten böyle üzerlerine pişerken damla çikolata falan atıp gayet de güzel böyle brownie gibi kek oluyor. İçerisi çok gürültülü. Kapatayım şimdi. Evet, şimdi şöyle hemen muhallebimiz bayağı bir soğudu. Bakın canlar, şu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben bunun üzerine bir paket krem şantili boşaltıp şöyle güzel bir çırpacağım. Evet, yani hiç mikser bile kullanmanıza artık gerek yok. Böyle gayet de güzel oldu. Mikserimi açmıştım ama gerek olmadı. Ben bunları böyle dolduracağım canlar içlerine. Şimdi birazcık kekimin soğumasını bekleyeceğim. Kekim soğusun. Böyle kaşıkla az az dolduracağım içlerini. Sıkma torbanız varsa sıkma torbasıyla da doldurabilirsiniz. Benim evde var ama burada yok. Şöyle güzelce içlerini dolduracağım. Gayet güzel bir kek olacak. Şimdi şöyle keklerimin üzeri içini boşaltacağım. İsterseniz şöyle bir şey varsa sebze oyacağınız, onunla da boşaltabilirsiniz. Şu şekilde canlar. Biraz daha soğuması gerekiyor ama malum benim burada acelem var. Çok fazla fırsat yok soğumaya. Hemen şöyle içlerini boşaltıp şu şekilde tekrardan şöyle iki tatlı kaşığıyla dolduracağım. Şu şekilde canlar. Bu şekilde doldurmaya devam edeceğim. Şöyle hafiften şöyle üzerlerinden alıp düzlenmesi için şöyle kalıba falan gerek yok. Gayet güzel. Biraz daha soğursa daha güzel içi oyulacak. Şöyle bir tane daha göstereyim. Dediğim gibi sıkma torbanız ya da dondurucu poşetiniz varsa doldurabilirsiniz içine ama ben biraz bugün böyle uğraşıyorum. Şöyle güzelce düzledim. Böyle devam edeceğim canlar şimdi.
Evet. Şimdi koymalar bitti. Bunları da alacağım. Bir dondurucu poşetine koyacağım canlar. Bunları da yarın buna böyle güzel bir sos yaparım. Böyle küçük küçük toplar yaparım. Şeyleri bolarım. Güzelce böyle bir değişik bir şey yaparız. Uygulama yaparız. Şimdi gerisini dolduracağım böyle tekrardan. Şimdi içinden oyduklarımdan da böyle top top kurabiye gibi şeyler yaparım. Çikolatalarla falan süslerim. Yani bir önde öyle çocuklara birer ikişer dağıtırım. Öyle doldurayım ben. Evet. Şimdi şöyle de üzerlerine süsleyelim. İstediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz bunun üstünü. Fındık, ceviz. Ben elimde ne varsa onunla süsledim. Evet. Burak da burada başımda bekliyor. <laughs> Şöyle misler gibi yayalım. Şimdi ben bunu birazcık donmaya bırakacağım. Şimdi içinden çıkanlara da farklı bir teknik yapacağım. Evet canlar, şu şekilde bakın. Şimdi şöyle birazcık soğusun. Ondan sonra servisimizi yaparız inşallah. Evet. Şimdi şöyle bir tane alalım. Bir keselim. Bakın nasıl güzel oldu canlar. Şöyle. Gerçekten içi böyle misler gibi. Çok güzel oldu. Yiyeceklere afiyet olsun. Sizlere de fikir olsun. Evet, benim bugünlük videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle canlar. <laughs> Bunu da tahtada yaptım. Kesme tahtamda. Böyle şöyle bir sunum hazırladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet canlar, şu şekilde. Evet.
Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten burada zor zor şartlarda yapıyorum. Herkes de aynı şekilde. Bir yerlere gelmek için lütfen birbirimize destek olalım.